Bunu mümkün değil. Ama öyle bir peygamberi tatbik edince seni seviyorum, seni çok seviyorum deyince o bir elektriklenme oluyor Musa, inanmıyorsun ama seni de seviyorum. Öyle bir şey oluyor ha. Sonra görünce bir haz, bir huzur buluyorsun. Yani dünyanın talip olduğu bütün nimetlerden azade edilmiş bir şekilde hiçbir nimetin, o geçen bizim Muhammed'le Cihat Hoca dedi, ben ilk defa duydum. Gerçekten bilmiyordum. Allah şahit bilmiyordum. Dedi biz medresede bir hafta on gün insan ağlaması geliyor ya. <laughs> Diyor bir hafta on gün İrfan sen git köyde domates ye, zeytin peynir çökelik getir ye. Pis miskin herifler. Adamlar on gün burada aç kalmışlar. Cihat'la Muhammed.
Ya onlar kendileri yemeği bilmiyorlar.
<laughs> Vallahi bilmiyorum yani. Ama mesele insan o kadar mı mutlu olur? Yemin ettiler, dediler on gün ki yalan atmazlar. Dedi on gün burada yiyecek bir şey yoktu ya, dedim siz niye bana demediniz? Dedi valla kıymadık, sen de kırıktaydın. <laughs> ya, ya ben kırıkta olabilirim. İsteyedin abi, müdür işte burada müdürüm. Sen duysaydın bir ekmek getirirdik ya. Gerçi zaten ekmekle su yemiş de. Bana dört tane de getirirdik. <laughs> Ama bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i pratik ettiğimizde o sahabeler nasıl birbirini seviyorsa inanın tenzih ederim ama yemin ederim. Bizim burada birbirimize duygusal olarak kalpten, içten hissettiklerimize yemin ederim. E, demeseler işte ahir zamanda işte Mus'ab'la Hacı Hüseyin, Mus'ab'la şey, Hacı Hüseyin'le Mahmud veya Hacı Hüseyin'le Abdullah <laughs> yani demeseler ahir zamanda, ama bu içimizdeki duyguyu anlatsalar yemin edersin, dersin sahabeler de böyleymiş. El hak öyledir de. Şüphem ve tereddüdüm yok. Çünkü bu işi yaparken sünnete bir parça uyduğumuz için böyle oluyor. E bir de düşün hele peygamberin sünnetine tam uysaydık.